Hepinize merhaba. Benim adım Kerem. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Bugün sizlerle beraber Toy Shop'tan gelen bir paket var elime. Ee, şimdi bizim kanalımızın adı Lego Art olduğu için ilk ne yakışır diye düşündüm. Tabii ki de Lego yakışır diye düşündüm. O yüzden bir Lego siparişi verdim. Şimdi yanlardan şahabı makas açar çünkü bazen açmıyor. Heh, şöyle yapalım. Arkadaşlar. Hop. Bazen zor açılabiliyor böyle <laughs> şeyler. Yani biraz fazla uğraşmak lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şuradan çekelim. Hop. Kutumuzu yavaşça açıyoruz. İçinden bir tane şey garanti belgesi geldi. Kenara koyuyorum. Ve Lego'nun Star Wars Action Battle Hoth Generator Attack setini açacağız bugün sizlerle arkadaşlar. Şunları şöyle yana koyuyorum. Makasım <laughs> bant kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel bir set. Ee, şimdi size biraz kutuya bakalım isterseniz. Kutuda görüyoruz Hoth sisteminde olan bir savaş var. Burada iki tane topumuz var atacak. Burada arkadaşlar Snow, e, Snow Trooper var. Burada ise Rebel Trooper var. E, sizinle beraber bu seti açacağız. Şimdi burada A C üssünün şeyi var. Burada e, bir tane topları var yine. Burada da bir top var. Şimdi a, yanlarında e, A C taraftan, yani Rebel tarafından bir görüntü var. Ötekisinde de e, Dark Side tarafından hiçbir görüntü yok ama Lego Life falan yazıyor. Evet arkadaşlar, arka tarafında gördüğümüz şey ise bir e, nasıl o kırmızı noktayı eğer bu toplarla vurursanız bu adam düşüyor diyor Snowtrooper. Buradan da e, Rebel tarafına vurursanız e, burası açılıyor diyor. Dört tane mermimiz var diyor. Burada yine iki tane fotoğraf verilmiş arkadaşlar. Bu seti şimdi isterseniz sizinle açalım. Bir de burada e, Snowtrooper'ın bir görseli var arkadaşlar. Onu da geçmeyelim. Bıçakla açmak burayı iyi olurdu ama şöyle hiç bekletmedim ayrıca Lego'yu. Az önce geldi elime. Yani bekleseydim şey yok. Şöyle patlatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hop. Hop. Açtım arkadaşlar. Şu makası da görmeyin siz. Şöyle buraya koyayım. Evet arkadaşlar. Buradan açtığımız zaman ikinci paketimiz çıkıyor. Devamında üçüncü paketimiz çıkıyor. Devamında ise birinci paketimiz çıkıyor. Arkadaşlar onun dışında hiçbir çıkartma vesaire çıkmadı. Belki poşetlerin içinden çıkabilir. Ama burada bir kitapçığımız var. En başında işte nasıl olacak, nasıl yapacağız. Sonra direkt anlatıma geçiyor. En arkasına bakalım arkadaşlar. En arkasında güzel şeyler oluyor. Burada yirminci yıl özel serileri var. Görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar bir sonraki set var. Bu yine şey, evet. Bir de böyle. Tamam, bunları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi siz buraları hızlı göreceksiniz. Ama ben yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Boom. Evet. Şöyle içinden şey çıktı. Bir de böyle bir şey çıktı. Bunu böyle geliyoruz. Böyle vurunca arkadaşlar şurası atıyor yani. Bu kadar basit bir sistem var. Buraya da bunu koyabiliriz. Böyle kalsın bunlar. Yedek parçaları bunlar çıktı. Yani çok bir şey çıkmadı. Bir de yedek mermi çıktı. Yani yedek değil de fazladan bir mermi çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Üçüncü poşete geçelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü paket ile bütün Legomuz bitti. Şimdi size Lego'dan biraz bahsedeyim. Hat sistemi burada işte A C'lerin Burada asilerin topu var. Burada da onu şey var. Burada kötülerin topu var. Böyle. Yedek. Burada yedek parçaları var. Onları şöyle alayım. Burada yine şey var. Şimdi isterseniz bir deneyeyim. Şimdi evet arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum ama bu buradan düştü. Şimdi bir de kö iyi, kötüler vursun. Dur bir dakika. Bir daha yapalım. Çünkü düşmedi. Hadi üç, iki, bir. Biraz daha gücü lazım. Güç, güç, güç. Çünkü biliyorum, ben videolarını izledim bunu da böyle her zaman düşmüyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, yani deneyeyim biraz daha sizler için. Düşene kadar. Aha, bir tanesi açıldı. Arkadaşlar. Şöyle bir daha çekelim. Evet. Bir daha. Evet arkadaşlar. Bir daha. Deniyorum hala. Bakalım. Hadi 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 hadi. Boom. Olmuyor arkadaşlar. Yani orasını yapmak zor. Belki şu taraf yüzündendir. Şimdi ikisini kapatalım. Açık dursun şöyle arkadaşlar. Bakalım, bir daha deneyeceğim. Ben olana kadar denemeye çalışacağım arkadaşlar. Ay, tuttum burayı. Bir de dibinden mi denesek? Biraz siz de sıkılmış olabilirsiniz ama. Yani arkadaşlar burayı açmak kısaca zor yani. Kolay bir tarafı yok. Burayı bence düşünmeleri lazımmış. Videolarında da gördüm ben. Evet arkadaşlar. Bu videomuz böyle. Biraz da setten bahsedeyim. Şimdi ilk önce kötülerin yeri var. Burada yine gördüğünüz gibi buraya bastırınca arkadaşlar, şöyle biraz çekeyim. Bastırınca, ani bastırınca şurası uçuyor. Buranın üstünde bir tane Snowtrooper olduğu için bu da uçuyor arkadaşlar. Burada bir tane topu var. Burada bir tane daha blaster silahı var. Burada ise Hoth sisteminde Rebel tarafının üssü diye biliyorum. Yani doğru biliyorum büyük ihtimal. Burada işte bir tane topları var. Buradan bakıp ateş edebiliyor. Aslında şöyle olması lazımdı. Buradan vurunca bu da düşmesi lazımdı. Ama bu tarafa doğru yönelik olduğu için ucu olmadı. Buranın arkasında her ihtimale karşı bir tane daha uzun menzilli blaster silahı var. Evet arkadaşlar. Böyleydi bu da. Yani ama isterseniz hatta şu maviyle şunu vurabilirim.
La. Olmadı. Durun. Bu kadar kötü bir nişancı olamam. Heh, vurdum. Kameraya bakınca olmadı. Of. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Size başka videolar da çekeceğim. Beklemede kalın. Ah, o zaman görüşürüz. Bay bay.